Kaç para? 10 bin. Orada kaç para? 230.
Kaç tane doları? Kaç? 11.550. Tamam. Ne abi?
16.75, 18.30'dan da aldım.
Aldınız. Düşmesiyle beraber herhalde sabah buraya gelip dövizi bozdurdunuz.
Evet, 12.150'ye verdim yani. Ya iyi oldu, boş ver, zarar etsem de iyi oldu yani. Zarar etsem de güzel oldu yani. Bana göre düşmesi gerekiyordu, iyi oldu yani. Bana göre çok iyi, çok mutlu oldum yani. Kaybetsem de mutluyum yani.
Adam 13 kilo altın sattı ya az önce.
Abi dükkanın önünü açalım, giriş yapalım. Hadi be canım benim be. Sabah bismillah gelmiş, soğukta gelmişiz be.
Piyasalar satışla başladı. Dün Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla dolar 18.500'lerden, euro 21'lerden bugün 13'lere kadar euro TL gördük. Dolar da 11.20'lere kadar düşmüş oldu. Piyasada bir rahatlama gözüküyor. Yani aşağı yukarı 60-70 milyar dolar pozisyonu taşıyan yurt dışında fonlar vardı. Cumhurbaşkanı açıklamasıyla birlikte yani artık işte bankadan TL çekmenize gerek kalmadı. Onun karşılığı da ödenecek. Dolara çıktığı sürece onun farkı ödenecek. Piyasayı ikna etmeye başladı. Bence başarılı oldu.
Muhtemelen de bunu bankalar iyi karşıladı diye düşünebiliriz. Önemli olan vatandaşın bu 1 milyon üzerinde altın alıp da işte bugün 650'ye kadar altın gramı düştü. Dolar 19'dan alanlar bugün 11.200'e düştü. Yani sizin anlayacağınız bir ayda aldıkları kazançları bir günde kaybettiler. Şimdi vatandaş yüksek fiyattan altıncı ve dolarcı yakalandı. Herhalde bir sene falan beklerler artık o fiyattan alanlar, 1 milyon üzerinde alanlar, doları da 19'lardan alanlar bayağı bir bekleyecekler gibi gözüküyor. Bundan sonra göreceğimiz nokta dolarda 10 lira ana destek seviyesi, 15 lira yukarıda ana destek seviyesi. Bu bantta gidip geleceğine işaret veriyor. Yani faizlere baktığımız zaman bugün bankalarda 14-15'e, dünkü hareketten sonra 18-19'lardan para topladı bankalar. Yani likidite musluğunu kıstılar, piyasaya bir moral verdiler. Yani gramın da altının 650'ni, hatta altını bile gördü bugün. Oralara gelmesi çok güzel bir şey oldu. Yeni yatırımcılar için de bence bu 600'lü seviyelerinden kısa vadede altın almalarını öneriyorum. Hani 800-850 seviyesine çıkarsa da kar yesinler. Ama bu saatten sonra hızlı hareketlerde bulaşmasınlar, panik yapmasınlar. Çünkü bugün kredi kartından para çeken gidip dolar alıyordu. 1000 dolarda günde 1,5 milyar dolar TL kazanıyorlardı. Onlar şimdi 2-3 katını verdiler şu anda baktığımızda. Bu saatten sonra da piyasalarda biraz sakinleşme olacağını düşünüyorum önümüzdeki hafta yılbaşı öncesi. Çünkü bu yüksekten alanlar yarın bir gün harcamak isteyecekler, bir şeylere yatırım isteyecekler. Mecburen düşük fiyattan satmak zorunda kalacaklar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın anlattığı gibi dolardan uzak kalın dedi. İnsanlar anlamadı. 3 milyar 5 milyar dolar müdahale etti, işte başarısız oldu. Demek ki Merkez Bankası sağlam kriterleri var, sistemleri var. Çok dikkatli olsunlar. Ve gerçek kur zaten 10 lira olması lazım. Doların 10 ile 12 arasında kalsa 12 bile pahalı ama hani 10 lira seviyesi normaldir. Şimdi tek şey şu, artık bu dolar bu kadar düştüyse marketlerin de %30 %40 aşağı fiyatları çekmeleri lazım ki gözler şu anda orada. Kredi çekenler de çok alanlar var. Onlar da Allah yardım etsin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Çünkü yüksekten dolar aldılar. Hem kredi borcu ödeyecekler hem doların yükselmesini bekleyecekler. Tam bir kıskaç altında kaldılar. Bence oynamasınlar, dikkat etsinler. Yani bir 4 ayda %75 TL değer kaybedip dolar yükseliyorsa burada soru işareti var. Zaten %50'si bunun balondu. O balonda köpükler yavaş yavaş sönmeye başladı. Dikkatli olsunlar, her şeye saldırmasınlar, piyasa oturmasını beklesinler. Çok kolay para kazanma, oturduğu yerde para kazanma. Bugün baktığımız zaman ev fiyatları %50 yukarı gitti, araba fiyatları %100 yukarı gitti. Nereye gidiyorsunuz kardeşim? Hangi şeyde? Yani bizim vatandaşımız, bizim insanlarımız bunu yapıyorlar. Yani her şeye zam geldikçe insanlar bir markette gittiği zaman %50 gördüğü zaman kesin büyük bir kriz geliyor, kesin bir kriz geliyor. Ne oldu? Şimdi dolar %30 aşağı geldi, bir anda geldi. Demek ki gelebiliyormuş bu. Piyasanın oturması önümüzdeki hafta bekleyeceğiz. Piyasa oturduğu zaman rayına girecektir. Sonuçta yurt dışındaki yatırımcı olan aracı kurumlar olsun, dolardaki hareketi yüksek olarak sattırmaya mecbur kıldılar şu anda. Ekranlarda bakıyorum, alış değil de satış olarak kullanıyorlar. Piyasayı bir rahatlatmaya girdi. Bundan sonra Allah yardım etsin yüksekten olan fiyatlara, insanlara.
Son olarak yıl sonu beklentisi var mı sizde?
Evet, yani 11-12 arasında kapatacağını düşünüyorum biz.
Yani ülke olarak iyi bir durumdayız bence. Dün akşam başkanımızın açıklamasından sonra sert bir düşüş yaşandı. Piyasalarda her şey düzeleceğine inanıyorum. Elimdeki dövizi satmaya geldim.
Erçin.
Bunları bozduracağım. Devlet.
Teşekkür ederim. Süt düştü 5. Süt düştü mü acaba?
Ajans. Tamam, 25 lira daha ver. Bir kimlik alabilir miyim?
Seninki tamam olsun. Benim babam bir o. Karşı boşalmış mı? Dolu bura. Bekleyenler var.
Bekleyen varsa sıradan alayım.
24.